Sayın Bakanımız, Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mehmet Fatih Kacır'ın sahneye teşriflerini arz ediyorum. Ve bu belgeselin yapımcı yönetmeni, kısacası bu sürecin tarihi anlarını bizimle buluşturan Burcu Camcıoğlu'nu da sahneye davet ediyorum. Bir de mikro. Evet. Evet, Burcu Hanım'ın Sayın Bakanımıza bir hediye takdim.
Ee, astronotumuz ve yönetmenimin imzasıyla film posterimizi hediye etmek
Evet, astronotumuzun ve yönetmenimizin imzasıyla bir film posteri hediye edeceklermiş. Evet, Sayın Bakanım, sizi sahnede biraz daha ağırlayacağız. Burcu Hanım, sizi de öyle. Ve onlar bu hikayenin kahramanları, ilk astronotlarımız Alper Gezeravcı ve Tuva Cihangir Atasever'le Axiom üç görevinin uçuş komutanı Michael Lopez Alegria'yı sahneye davet ediyorum. Hepimiz izledik, duygulandık, gururlandık. Şimdi duyguları alma vakti.
Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz. İyi ki bizimleydiniz bu akşam. Bu alkışları duydukça hissettiklerimi size anlatamam. Şahane bir gece. Ee, belgeseller geleceğe arşiv bırakmak için çok kıymetliler. Ve bu denli önemli bir misyonun e, arşivini Türkiye'nin geleceğine bırakmış olmak, bunun bize kısmet olması o kadar gurur verici ki e, ben Sayın Bakanımıza bize güvenip bu projeyi teslim ettiği için teşekkür ediyorum. Beraber ilk üç senedir yol yürüdüğümüz astronotlarımıza teşekkür ediyorum. Bizim için I S S'te çekimler yapan görev komutanımız Michael Lopez'e çok teşekkür ediyorum.
Tabii ki yaklaşık üç senedir beni görmeyen aileme çok teşekkür ediyorum. Ve canım ekip arkadaşlarım, yol arkadaşlarım. Ve elbette bu misyonun vizyonu Sayın Cumhurbaşkanımıza da teşekkürlerimi sunuyorum. Çok teşekkürler.
Bu değerli gecede bizlere eşlik eden siz saygıdeğer konuklarımızı öncelikle saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, ayaklarınıza sağlık. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Sayın Cumhurbaşkanımızın vizyonu ve kararlılığı, devletimizin güçlü iradesi, kadirşinas milletimizin imkanlarıyla gerçekleştirdiğimiz bu görev, bugüne kadar benim hayalimin sınırı olan gökyüzü ve gökyüzünde olan uçakları artık bir hayalin sınırı olmaktan çıkardı. Gelecek nesillerimizin, geleceğimizin teminatı olan genç kardeşlerimizin hayalini uzayın derinliklerine taşıdı. Dünya nüfusu sekiz buçuk milyar insan. Milyarlarca insan her gün dışarıda milyarlarca adım atarken bir anne babanın hayatındaki en değerli adım evladının bu hayatta attığı ilk adım. Bu da Türk evladının uzayda attığı ilk adımda hepimize hayırlı uğurlu olsun.
Öncelikle bu özel geceyi bizlerle paylaştığınız için sizlere çok çok teşekkür ederim. Ee, tabii ki bu iki seneden uzun süren sürenin içerisinde bütün bu misyonların icra edilmesinde bizimle mesai yapmış olan Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın, Türkiye Uzay Ajansı'nın, TÜBİTAK'ın tüm personeline çok teşekkür ediyorum. Bu vizyonu ortaya koymuş olan, Uzay Ajansımızın kuruculuğuna öncülük etmiş olan Sayın Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyorum. Ve aslında Alper abinin de vurguladığı gibi bu ilk adım misyonundan sonra gelecekler esasında Türkiye'nin geleceğini tayin ediyor olacak. Müsaade buyurursanız çok kısa benim uçuşumdan minik bir anekdot, minik bir anekdot bahset, aktarmak istiyorum. Ee, mikro yer çekimi koşulu o ana eriştiğiniz zaman, roket motorunun sönüp artık süzülmeye başladığınız zaman benim beklentilerimin çok ötesinde huzurluydu. İnanılmaz bir dinginlik hissettim. Bu yalnızca benim fenomenolojik olarak hissettiğim, duygusal olarak hissettiğim bir şey de değil. Bizim oraya taşıdığımız deney ekipmanları da, malzemeler de bu dinginliği hissediyorlar ve o kadar enteresan çalışmalar yapılıyor ki mikro yer çekiminde. Şu anda bir takım kompleks süper alaşımları mikro yer çekiminde çok daha kusursuz bir şekilde üretebiliyoruz. Protein kristallerini mikro yer çekiminde büyütüp orada yeni nesil ilaçlar geliştirebiliyoruz. Çok yakın gelecekte değil belki ama on beş yıl sonra ticari bir uzay istasyonunda insan dokuları, organları basıp Üç boyutlu yazıcılarda onları dünyaya gönderiyor olacağız transplantasyon için ve bütün bu çalışmalar sonucunda yüz milyarlarca dolar katma değer yaratılacak. Biz de Türkiye'nin bu oluşacak muazzam ekonomik pastadan maksimum payı alabilmesi için bu ilk adımın üzerine koyarak önümüzdeki yıllarda çalışmaya devam edeceğiz. Çok çok teşekkürler. Sağ olun.
Evet, şimdi de fotoğraf çekimi e, rica edeceğiz. Bir aile fotoğrafı alalım. Misafirlerimizi sahnede biraz daha tutacağız. Fotoğraf çekimi için öncelikle iki astronotumuzun aile fertlerini sahneye davet ediyorum. Fotoğraf karemiz biraz daha kalabalıklaşacak. Efendim, Türkiye Uzay Ajansı Başkanı Yusuf Kıraç, TÜBİTAK Başkanı Profesör Doktor Orhan Aydın, eski Bakan Yardımcımız, şimdiki ODTÜ Rektörümüz Sayın Profesör Doktor Ahmet Yozgatlıgil ve proje yürütücüsü, yörünge mühendisi Ömer Ataş'ı da fotoğraf çekimi için sahneye davet ediyorum. Efendim, bu güzel belgeselin mutfağında görev alan, bizlere ulaşması için büyük çabalar sarf eden belgesel ekibini de sahneye davet ediyorum fotoğraf çekimi için.
Hemen geliyor.
Şimdi Yağız Japonya'daki çekimler esnasında bir hanımefendiyle tanışmış ve evlenmişler. Kendisini de alalım buraya.
Japon biraz çekingen. <laughs> Evet.
Sen Japonca, Japonca söyle.
Ee, Hichan, hayaku kudasai.
Hızlı gelmesini söyle. Hızlı gelmesi.
Biz Akdeniz insanıyız, çok sıcakkanlıyız. Japonlar biraz çekingen, o yüzden kusura bakmayın. <laughs> Geliyor şimdi. <laughs> O da öyle. Yuri. Gel canım. Yuri.
Evet, son olarak protokol ekibini de sahneye davet ediyoruz efendim aile fotoğrafı için.
Değerli konuklarımız, programımız burada sona erdi. Bizlerle birlikte bu tarihi anlara şahitlik ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz ve iyi akşamlar diliyoruz.
Gitti adam. Gitti adam.